Şimdi bu Sedat Peker'le ve adamlarıyla yaşadığım problemi bayağı insanlar büyütmüşler yani falan filan. Ben ilk önce size bir şey söyleyeyim. Ben bir vatan evladıyım. Vatan severim. Ülkemi çok seviyorum. İnsan, ırk ayrımı yapmam. Sırtımı Allah'a dayamışım. Kralına da tanımam. O Sedat olmuş, öbürü olmuş falan filan olmuş. Anladınız mı? Herkes saygılı, sevgili olacak. Öyle bizim ailemize küfür edecekler. Biz öyle oturacağız. Biz hamam oğlanı mıyız lan? Ha? Yok beni alacakmış da etek giydirecek mi? Ya zaten kendisi giymiş eteği. Biz giymeyiz. Biz öldürtürüz kendimizi kardeş. Beni de eğer gelip kapıma cesareti varsa gelen buyursun gelsin. Buyursun. Gel, buyursun gelsin, kralınız gelsin. Bekliyorum yani hepinizi. Askeriyeyle de aram iyi. Ha? FETÖ'nün evladı ya bu piç. Al, diyorum ya bu piç FETÖ'nün evladı ya. Benim o aileme böyle küfürler yazdırıyor ya. Biz buradayız. Herkesin kantarı belinde kardeş. Anladın mı? Millet. Öyle küfür etmeyin. Tanınama, tanımadığınız insana falan küfür etmeyin. Kralınız varsa gelsin. Allah sevdiklerimin tekrar söylüyorum. Yolunu açık etsin. Vatanımızı, milletimizi korusun. Herkes aklını başına alsın. Bu, baş, bu vatandan başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Bunlar ufak tefek olaylar. Bizi tanıyan da tanır yani. Yok bizi başkalarıyla eşleştirmeyin yani. O, ya kim güçlüyse kazanır kardeşim. Ben yani meydan okuma, o adam bana meydan okumuş. Ben iki kere silahlı saldırıya uğramışım. Ben de meydan okuyorum kardeşim. Yani bunda bir şey yok ki. Bu kadar büyütmeye de gerek yok. Ben Cenk Çelik, Ümraniye'den.